Tılsımlar Mecmuası. Sahabeler hakkındadır. Sahabelerin faziletine dair, onların şahsiyetine dair bir izah. Mevlana Cami'nin dediği gibi derim. Üstadımız Mevlana Cami Ehl-i Beyt'tendir. Resulullah aşıkı bir zattır. Onun dediği gibi derim. Ya Resulallah içi başet şun seki ashab-ı kehf. Ya Resulallah nasıl olur ki o ashab-ı kehfin köpeği dahil cennet şevem der zümre-i ashab-ı tu. Senin sahabenin zümresiyle, ashab-ı kiraminle birlikte cennete gider. Nasıl olur? Ashab-ı kehfin köpeği senin sahabelerinle birlikte cennete gider. O revet der cennet men der cehennem ki raves. O ashab-ı kehfin köpeği olduğu halde cennete gidiyor. Ben ise senin eshabının köpeğiyim. Nasıl cehenneme gönderirsin? Cehenneme giderim. O seki ashab-ı kehf, ben seki ashab-ı tu. O ise ashab-ı kehfin köpeğidir. Ben ise senin eshabının köpeğiyim. Ashab-ı kehfin köpeği cennete gidecekmiş. Ben de senin sahabenin, eshabının köpeği olarak cehenneme giderim. Bu reva mıdır yani? Bu böyle olması uygun olur mu? Üstadımız da işte Hazreti Mevlana Cami'nin bu söylediği söz gibi ben de aynısını söylüyorum diyor. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedun Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâhu alel kuffar ruhamâ'u beynehum. Cenab-ı Hakk'ın ismiyle başlarım. Yani onun kuvvetiyle, rahmetiyle bu çalışmaya başlarım. Hiçbir şey de yoktur ki Allah'a hamd ederek tesbih etmesin.
Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın Resuludur. Onun beraberinde bulunanlar ise, ashab-ı kiram ise eşiddâ alel küffar, kafirlere karşı çok böyle şiddetlidirler. Yani kafirlere karşı çok cesaretliler. Adeta arslanlara benzerler. Ruhamâ'u beynehum. Kendi aralarında ise çok şefkatli ve merhametlidirler. Yani bunu bize de örnek olsun diye Cenab-ı Hak böylece Allah'ın Resulü ve eshabından bahsediyor. Sual ediyorsunuz, soruyorsunuz. Bazı rivayetlerde vardır ki bid'alerin revacı hengamında, bid'alerin İslami olmayan yaşantıların yani ilerlendiği zamanlarda ehli iman ve takvadan bir kısım sulaha, bir kısım salih insanlar sahabe derecesinde veya daha ziyade eftel olabilir. Diğer rivayetler vardır. Hadislerin rivayetleri bu şekilde vardır. Bu rivayetler sahih midir? Sahih ise hakikatleri nedir? Bu rivayetler, hadis-i şerifler sahih midir? Sahih ise bunların hakikati, manası nedir? Mesela bir hadiste Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yani gelecek bir kısım insanlardan bahsediyor. Onlar, siz diyor benim sahabilerimsiniz, arkadaşlarımsınız. Onlar benim kardeşlerim olacaktır. İşte böyle fitnelerin her tarafı istila ettiği sıralarda birileri kalkıp da o bid'alere karşı, fitnelere karşı dini mübini İslamiyet'e hizmet ederse işte o güzelliği Peygamberimize kardeş olmayı kazanır. Bu o insanların sahabeden daha ileri oldukları ifade ediyor bu gibi hadislerin. El cevap. Enbiya'dan sonra nev-i beşerin en afdali sahabeler olduğuna, peygamberlerden sonra nev-i beşerin, insanların en faziletlisi sahabe olduğuna, Peygamberimizin arkadaşları sahabe olduğundan ehl-i sünnet ve cemaatin icmai. Ehl-i sünnet ve cemaat dört mezhebin mensubu, iki itikad imamlarının yani mensupları Bunların ittifak ile peygamberlerden sonra en faziletli insanların sahabeler olduklarını ittifak ediyorlar. Kabul ediyorlar. Bir hüccet-i katiadır ki onların bu icmai ittifakları kesin bir delildir ki o rivayetlerin sahih kısmı fazilet-i cüz'iye hakkındadır. O gelecek zatların cüz'i fazilet hususunda onlar sahabeyi geçebilirler. Ama külli fazilet hususunda hiç kimse sahabeyi geçemez. Peygamberlerden sonra hiç kimse sahabeleri geçemez. Çünkü cüz'i fazilette ve hususi bir kemalda, cüz'i fazilette ve hususi bir kemalda mercuh raciha teveccüh edebilir. Mercuh eksik olanı raciha, üstün olana teveccüh edebilir, üstün gelebilir. Mesela ki İmam-ı Azam gibi bir zat, avamdan birisi veyahut da doktorlardan bir doktor, yani fazileti külliye noktasında İmam-ı Azam'ı geçebilir mi her hususta? Geçemez. Her hususta İmam-ı Azam'ı geçemez. Ama bir doktor ameliyat hususunda, bir hastayı ameliyat etmek hususunda İmam-ı Azam'ı geçemez mi? Geçer. Peki ameliyat hususunda İmam-ı Azam'ı geçince her hususta ondan daha üstün olabilir mi? Olamaz. Demek ki eksik olan bir doktor, üstün olan bir İmam-ı Azam'a karşı cüz'i bir meselede, bir ameliyat hususunda yani o üstün olandan üstün olabilir, daha başarılı olabilir. İşte sahabeler de her hususta herkesi geçerler ama bazı zatlar bazı hususi cüz'i meselelerde gelip de sahabeyi geçebilirler. Ha, bu demek onların her hususta sahabelerden daha üstün olduğunu gerektirmez. Yoksa Sure-i Feth'in, Fetih Suresinin sonunda setayiş karane, yani överek tevsif-i Rabbaniye mazhar, Allah'ın övmesine mazhar olmuşlar sahabe. Fetih Suresinin sonunda Allah onları övüyor. Muhammedun Resulullah vellezine ma'ahu, yani diye Allah onları övüyor.
Ve Tevrat ve İncil ve Kur'an'ın medih ve senasına mezher olan sahabelere hem de Tevrat'ın, İncil'in, Kur'an'ın övgüsüne mazhar olan yani sahabelere fazilet-i külliye, külli her cihetle fazilet noktayı nazarında yetişilemez. Ashab-ı kirama gerçekten her hususta yani her fazilette sahabeyi kimse geçemez. Şu hakikatin pek çok esbab ve hikmetlerinden, şu hakikatin pek çok sebeplerinden ve hikmetlerinden, faydalarından şimdilik üç sebebi tazammun eden, üç sebebi yani ifade eden, içinde bulunduran üç hikmeti beyan edeceğiz. Sahabelere yetişilmediğine dair üç hikmeti diyor, üç faydayı beyan edeceğiz. Birinci hikmet. Sohbet-i Nebeviye, Peygamberimizle sohbet, onunla buluşmak ve onunla konuşmak ve görüşmek. Öyle bir iksirdir ki, öyle bir iksirdir ki, bir dakikada ona mezher bir zat, senelerle seyr-i sülûka mukabil hakikatin envarına mazhar olur. Öyle bir iksirdir. Yani bir iksir, ilaç mı diyeyim? Yani birdenbire insanı kıymetlendiren, insana kıymet kazandıran öyle bir iksirdir ki, yani öyle bir maddedir ki, bir dakikada ona mezhar bir zat senelerle seyr-i sülûka mukabil, senelerle evrat, ezkar, ibadete mukabil hakikatin envarına mazhar olur. Hakikatin nurlarını kazanır. Yani bir dakika Peygamberimizle sohbet edip arkadaşlık eden bir zat o bir dakikada istifade ettiği hakikat nurları yani senelerle başkaları ibadet ile, ezkar ile, evrad ile o feyzi, o hakikatleri yani öğrenemez. Çünkü sohbette insiba ve inikas vardır. Çünkü sohbette boyanma ve inikas, yansıma var yani. Yani sanki Peygamberimizin boyasıyla onunla sohbet eden zat, onun boyasıyla, onun yani ya anlattığı hakikatlerle boyanır ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o feyiz ve bereketi, o feyiz ve bereketi o sohbet ettiği kişiye yansıyor. Onun için bir dakikada Peygamberimizle sohbet eden Başkasının evrad ve ezkar ile senelerle kazandıklarını kazanmış oluyor. Malumdur ki herkesçe biliniyor ki inikas ve tebaiyetle, yani yansıma, Peygamberimizin o feyzinin o sahabelere yansıması ve ona tabi olmaları ile o nur-i azam-ı nübüvvetle beraber, o nübüvvet, büyük olan nübüvvet nuru ile, peygamberlik nuru ile beraber en azim bir mertebeye çıkabilir bir sahabi. Ya Peygamberimizle sohbet etmesi, o nur-i nübüvvet, büyük olan nübüvvet nuru ile bir beraber yani en büyük bir mertebeye çıkabilir, bir mertebeyi kazanabilir ashab-ı kiram. Ve kazanmışlar. Nasıl ki bir sultanın hizmetkarı onun tebaiyetiyle sultanla birlikte öyle bir mevkaya çıkar ki, öyle yani bir makama çıkar ki bir şah çıkamaz. Bir küçük devletin şahı yani başındaki bulunan yani sultan o makama çıkamaz. Padişah biraz imparator gibi büyük devletin idarecisine padişah, şah ise küçük devletlerin başındaki bulunan idarecilere deniyor. İşte şu sırdandır ki en büyük veliler, en büyük evliyalar, sahabe olmayan evliyalar, sahabe derecesine çıkamıyorlar. Hatta Celaleddin Suyuti zamanının yani müceddididir. Çok büyük bir hem alim hem evliya bir zattır. Uyanık iken çok defa sohbet-i nebeviye mazhar olan veliler uyanıkken böyle oturduğu yerde Peygamberimizin suret-i misalisiyle konuşuyor. Konuşuyor. O konuşmaya mazhar olmuş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam ile yakzeten görüşseler, onun gibi uyanık olarak da Peygamberimizle görüşmüş olsalar bile o evliyalar gibi şahsiyetler, Celaleddin Suyuti gibi şahsiyetler ve şu alemde sohbetine müşerref olsalar, şu alemde, şu anda vefatından sonra, yani suret-i misalisiyle onunla müşerref olsalar yine sahabeye yetişemiyorlar. Yine sahabe olamıyorlar. Yine sahabeye yetişemiyorlar.
Çünkü sahabelerin sohbeti, Peygamberimizi gören ashab-ı kiramın Peygamberimizle yani buluşması ve sohbet etmeleri, o nurani sohbetleri nübüvvet-i Ahmediye nuru ile, yani Nebi olarak onunla sohbet ediyorlar aleyhissalatu vesselam. Sahabeler Peygamberimiz normal nübüvveti devam ederken Nebi olarak, Resul olarak yani İslamiyet'i yayarken onunla görüşmüşler. Nebi sıfatıyla, peygamberlik sıfatıyla onunla görüşmüşler aleyhissalatu vesselam. Evliyalar ise ve evliya zatlar ise vefat-ı Nebevi'den sonra, Peygamberimizin vefatından sonra Meleği Ala'ya Cenab-ı Hakk'ın yanına aldıktan sonra Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ı görmeleri ve onunla görüşmeleri velayet-i Ahmediye nuru ile sohbettir. Peygamberimizin velayetiyle onunla sohbet etmiş oluyor. Yani şu anda Peygamberimizle birisi velev ki uyanık olarak görüşmüş olsa da peygamberlik yani vazifesini icra ederek değil, velayet mertebesiyle Peygamberimizle görüşmüş oluyorlar. Demek Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın onların nazarlarına temessül, yani görünmesi ve tezahür etmesi, ortaya yani çıkması, yani böyle surete görünüp ortaya çıkması velayet-i Ahmediye Aleyhissalatu Vesselam cihetindedir. Nübüvveti sıfatıyla, cihetiyle onunla görüşüyorlar. Nübüvvet itibariyle değildir. Peygamberlik itibariyle görüşmüyor. Öyleyse nübüvvet velayette ne kadar üstün ise nübüvvet özelliğiyle Peygamberimizle görüşen sahabelerin derecesi velayet durumu ile Peygamberimizle görüşen evliyaların yani mertebelerine den o kadar yüksek olması lazım. Onun için peygamberlerden sonra hiç kimse ashab-ı kirama yetişemez külli fazilet hususunda. Yani cüz'i fazilet değildir. Bir örnek vereyim. Mesela Hazreti Damame radıyallahu anh ashab-ı kiramdan bir zat. Şimdi bu Hazreti Damame böyle çok itibarlı bir şahsiyettir. Peygamberimiz nübüvvet iddia edince, Peygamberimiz nübüvvetini ilan edince Onun kabilesi var. Hazreti Demame'yi toplanmışlar. Bizim en itibar edeceğimiz şahsiyet Hazreti Demame'dir. Sen demişler bizim namımıza git. O Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı gör. Ona göre bize bir haber getir. Ona göre biz de tavır takınacağız. Ona göre bir yani yol takip edeceğiz. O manada konuşuyorlar. O da gidiyor. Peygamberimizin yani yanına Medine'ye gidiyor. Peygamberimizle görüşüyor. Birkaç soru soruyor. Yani İslamiyet nedir? Yapması gereken nedir? Bunları soruyor, konuşuyor. Belki yarım saat, belki bir saat yani az bir soruları sorarak, cevaplarını alarak ondan sonra demiş ki Ya Resulallah demiş, ben bunları aynen gideceğim kabileme söyleyeceğim. Tahmin ediyorum bir anlattıkları bir de İslamiyet'in yani imanın altı şartı, İslamiyet'in beş şartı. Bunların dışında başka bir şey var mı? Yok, bunları yapsam kurtulurum mu? Kurtulurum diyor. Tamam diyor. Aynısını kabul ettim. Ve gideceğim aynı meseleleri aynen kavim ve kabileme anlatacağım diyerek geri dönüyor. Gidiyor. Yani kabilesinin yanına gidiyor. Onlarla görüşüyor. Hakikaten Peygamberimizin yani söylediklerinin aynısını söylüyor. Ve iman ettiğini ve hak peygamber olduğunu kabul ediyor ve kabilesine de anlatıyor. Kabile başta muhalefet ediyor. Yani Hazreti Demame'yi kabul etmek istemiyor. Muhalefet ediyor. Ama o Hazreti Demame radıyallahu anh o gün sabahtan akşama kadar kabilesiyle uğraşa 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 bütün kabileyi Müslüman ediyor. Bir yarım saatlik, bir saatlik bir sohbet ile. Bakınız geri dönüyor, gidiyor. Bir günün içinde bütün kavim ve kabilesinin hidayetine vesile oluyor. Yarım saatlik bir sohbet ile bu feyzi, bu bereketi alıyor. Hazreti Demame bir yarım saatlik bir sohbet ile hem kendi nefsinin hakkından geliyor, hem bütün kavim ve kabilesinin hidayetine vesile oluyor. Yani bizler ise nefsimize bile gücümüz yetmiyor. Ondan sonra da biz de Eshab-ı Kiram gibiyiz deyip de ortaya çıkıyoruz. Ya ne kadar yanlış değil mi? Ne kadar yanlış. Demek ki bir Hazreti Demame bizim şu anda hizmet eden, dine hizmet eden belki 1000 kişiye bedel yani bir fazileti var, bir hizmeti var. Bütün kavmi kabilesini Müslüman ettiği var. Bir düşünün ne kadar farklı. Bu bir tek örnek. Eshab-ı Kiram'ın hepsi var. Hepsi var.
Madem öyledir, nübüvvet derecesi velayet derecesinden ne kadar yüksek ise, bir peygamber bir evliyadan ne kadar yüksek ise, nübüvvet, peygamberlik, velayetten ne kadar yüksek ise, yüce ise, o iki sohbet de o derece birbirinden tefavut etmek lazım gelir. Direkt Peygamberimizin peygamberliğiyle birlikte Peygamberimizle konuşanın, sohbet edenin sohbeti ise, sohbeti ile velayet mertebesinde Peygamberimizle olan sohbetin de o kadar farklı olmaları lazım. Bir sohbet nübüvvet feyzini veriyor, bir sohbet ise velayet feyzini veriyor. Nübüvvet feyziyle velayet feyzi hiçbir olur mu? Sohbet-i Nebeviye ne derece bir iksir-i nurani olduğu bununla anlaşılır ki, nurani bir iksirdir, iksir. Yani bu bir maddedir, hatırladığım kadarıyla bir maddedir. Yani elmas şey olarak kömüre sürdüğün zaman onu elmasa çevirir. Yani böyle neye temas ederse onu kıymetli ve değerli bir hale getirir. Böyle hatırlıyorum. Bir bakınız bana. Sohbet-i Nebeviye ne derece bir iksir-i nurani, nurani bir iksir, bir yani bir tesirli madde olduğu bununla anlaşılır ki bir bedevi adam kızını sağ olarak defin edecek bir kasaveti vahşiyanede bulunduğu halde, bak kızını çocuğunu yani sağ olarak gömebilecek durumda olduğu halde gelip bir saatte sohbet-i nebeviye müşerref olur, daha karıncaya ayağını basmaz derecede bir şefkat-i rahimaneyi, merhametli bir şefkati kesp ederdi, kazanırdı. Hem cahil, vahşi bir adam bir gün sohbet-i nebeviye mazhar olur gelir, bir gün yanında kalır. Sonra Çin ve Hint gibi memleketlere giderdi. Mütemeddin, medeni kavimlere muallim-i hakaik, hakikatleri ders veren, öğreten ve rehberi kemalat olurdu. Kemalatların rehberi, vesilesi oluyordu.
Yine Ashab-ı Kiram'dan birisinden bir örnek vermek gerekiyorsa Dihiyyetül Kelbiye var. Dihiyyetül Kelbiye, Kelbi, Kelb kabilesine ait yani bir şahsiyettir Hazreti Dihiyye. Ama Dihiyye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam daha kendisine nübüvvet gelmeden yani olgun bir insan olması noktasında 6 kişiden Allah-u Alem saydıklarını hatırladığım kadarıyla 6 kişiden biridir. Hazreti Ebubekir Sıddık gibi o da. Yani o yani ve cehalet döneminde dahi, cahiliye döneminde dahi kemala sahibi bulunan 5-6 şahsiyetten biridir. Ve Peygamberimiz İslam nübüvvet kendisine geldikten sonra da Müslüman olmasını çok istediği bir şahsiyet. Böyle bir insan yani. Dehiyyetül Kelbiye. Tabi bu Dehiyyetül Kelbiye Peygamberimizin bu istek ve arzularına binaen Cenab-ı Hak yani onun kalbine Müslüman olma hissini ihsan eylemiş. Ona Müslüman olma hissini ilka etmiş, ona ihsan eylemiş. O da kalkmış Peygamberimize Medine'ye gelip iman etmek arzu ediyor. Tabi Dihye Medine'ye gelince, Mescid-i Nebevi'ye geldiğinde daha o Mescid-i Nebevi'ye girmeden Cebrail Aleyhisselam geliyor. Peygamberimize Dihye'nin senin çok yani Müslüman olmasını istediğin Dihye'nin şu anda Mescid-i Nebevi'ye girmek üzere geliyor ve Müslüman olmak için yani sizlere geliyor diye o müjdeyi veriyor. Tabi Peygamberimiz bundan çok seviniyor, çok memnun oluyor. O memnuniyete binaen de bir bakıyor ki hakikaten Dihye Mescid-i Nebeviye kapısından girdi. Peygamberimiz kalkıyor, ondan sonra cübbesini yere seriyor. Çünkü mescitte eskiden böyle halı kilim yok. Kum var, kumun üzerinde namazlarını yani ibadetlerini yapıyorlar. Kendi cübbesini ona hürmeten ona seriyor, yere seriyor. Dihye tabi Peygamberimizin yani o halini görünce cübbesini alıyor, topluyor, öpüyor, başına koyuyor. Ben diyor sizin cübbeniz üzerine oturabilecek değilim diyor. Oturmak istemiyor. Ve elhamdülillah kelime-i şehadeti getirip Müslüman oluyor. Yani hidayet buluyor.
Tabi Müslüman olunca da arkasında bir ağlıyor, feci bir şekilde ağlıyor. Böyle acayip, çok feci bir şekilde ağlıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ya Dihye, neden ağlıyorsun? Bak elhamdülillah İslamiyet'le müşerref oldun. Yani neden ağlıyorsun? O da diyor ki ya Resulallah, benim çok büyük bir günahım var. Rabbine sor. O günahımın affı için eğer beni öldürmemi isterse, eskiden Beni İsrail'den bu böyle şeyler oluyor. Tövbeler, bu şekilde tövbeler oluyor. Eğer diyor beni öldürmemi isterse diyor, ben diyor kendimi öldüreceğim, intihar edeceğim. Yani yeter ki Rabbim beni affetsin. Eğer malımı, mülkümü yani Allah yolunda teseddük etmemi isterse benim affım için o bütün malımı, mülkümü hepsini vereceğim, fakire, fukaraya vereceğim. Yeter ki Rabbim beni affeylesin. Peki ya Dihye, senin işlediğin günah ne diyor? Ya diyor ben diyor 70 tane kız çocuğumu, yani torunlarıdır, kızlarıdır. Yani diri diri gömdüm diyor. Bu cinayeti, büyük bu cinayeti işledim diyor. İşte benim günahım, seyyiatım bu diyor. Tabi bunu deyince Peygamberimiz dahi dehşete kapılıyor. O anda Cebrail Aleyhisselam nazil oluyor. Diyor ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Rabbinin sana selam ve tehiyyeleri var. Ve buyuruyor ki Dihye diyor kelime-i şehadeti getirip La ilahe illallah deyip Müslüman olduğu anda diyor onun 70 senelik bütün günahlarını affettim. O 70 kızı öldürdüyse de kendi evlatlarından onları affetmez miyim? Onları da affettim diye bu müjdeye mezhar oldu. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hem seviniyor hem de o müjdeyi Dihye'ye yani haber veriyor. Şimdi Eshab-ı Kiram böyle insanlar yani. Böyle insanlar. Bir anda geliyor bir kelime-i şehadet getirerek böylece bütün hata ve seyyiatlarından vazgeçip ve gerçekten en yüksek tabakaya çıkmış oluyorlar. Evet.